Bakın, göç ediyorlar. Hımm, sonbahar geldi. Hey, kuşlar, nasılsınız? <laughs> ne kadar akıllı bu kuşlar. Sanki Minky'yi anladılar. Sevgili kuşlar, su ister misiniz? <laughs> İstiyorlar. Kuşlar bize cevap veriyor kuşlar. Burada bekleyin beni. İşte suyunuz geldi. <laughs> Çok susamışlar. Yem de getirdim. Afiyetle yiyin. <laughs> <laughs> Yaprak <da> ışırtı oyunu. <laughs> Yaprakların sesini çok seviyorum. Sararmış yaprakların hışırtısı ve göç eden kuşlar. Hmm, i̇şte sonbaharın sesi. <laughs> ha, Eyvah! Hey kuşlar! Durun gitmeyin! Bir arkadaşınız burada kaldı. Hey! Üstelik bu kuş daha yavru. Geri dönün. kuş yaralı. Merak etmeyin arkadaşlar. Onu hemen iyileştireceğiz. Bakalım araba motorum ne söylüyor? Ha buldum. Kuşun kanadı nasıl iyileşir? İşte burada. Hemen sargı bezi ve merhem getirin. Getirdim bile. Bu çantada her şey var. Ne zaman iyileşir? Yarana bir şey kalmaz. Ama sürüsü gitti. Merak etmeyin arkadaşlar. Benim adım Düt Düt. Kuşu sürüye yetiştireceğim. Hmm. Oldu. Ha ha. En oh. hmm. merak etmeyin arkadaşlar. Kuşların göç haritasını indirdim. Onların nerede olduklarını biliyorum. Yetişebilecek miyiz? En hmm. Benim adım düttüt. Yollar benden sorulur. Elbette yetişeceğiz. kestirme bir yol biliyorum. Ne bekliyoruz? Merak etme tatlı kuş. Sürüne yetişeceksin. Bakın oradalar. Evet bulduk. Daha hızlı nan daha hızlı. Kuşlar bizi nan Cik cik cik. Cik cik cik. Oh. Ah. Ne güzel bir an. Kukuli. Ha. <laughs> Minki <laughs> <laughs> bak gidiyorlar. Hey, bizi bekleyin. Kızma. Seni sevdiğimiz için sarılıyoruz. Ha, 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 ha. Hadi kuşlara el sallayalım. Hoşçakalın Hoş kuşlar. kuşlar. <gülüyor> <gülüyor> <gülüyor>